Arkadaşlar hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Adım Bilal, Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Tabii yine bildiğimiz üzere bir sınav dönemi daha geride kaldı. 2022 YKS. Herkes için ama iyi, ama kötü, ama zor, ama kolay. Yılmaların olduğu bir sınav olduğu söyleniyor. Umarım herkes için hayırlısı olur. Benim asıl değineceğim nokta tercih dönemiyle ilgili. Şu anda çünkü asıl önemli süreç bu. Sınav sonuçları açıklandı ve herkes artık buna göre bir tercih yapmak zorunda. Ben de size en azından kendi bölümüm ve kendi üniversitem özelinde fayda sağlamak için bu videoyu çektim. Umarım hepiniz için faydalı olur. Kocaeli Üniversitesi Umuttepe yerleşkesinde yer alıyor. Ana kampüsü Umuttepe'dedir. Eğitim Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Tıp Fakültesi gibi ana fakülteler bu yerleşkede yer alıyor. Şimdi gelelim Türkçe Öğretmenliği bölümüne. Eğer bu bölüme gelmek istiyorsanız, bu bölüme gelecekseniz bu bölümü istemeniz gerekiyor. Bu bölümün içeriğini sevmeniz gerekiyor. Şöyle ki içeriğinden kastım şiir, sanat, edebiyat, yazma, okuma, araştırma, inceleme, yorum yapma gibi alanlar var. Bu alanlarda sizi gelişiminizi destekleyen bir bölüm bu aslında. Özellikle yorum yapma, araştırma ve incelemede kendinizi geliştirmeniz için çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bu alanlara yatkın değilseniz bu bölüme gelmenizi pek fazla tavsiye etmem. Çünkü kendinizi zulmetmiş olursunuz. Ahmet Hocam'ın deyimiyle film olursunuz. Onun dışında derslerden biraz bahsetmek istiyorum size. Göreceğiniz dersler ilk senede edebiyat, bilgi ve kuramları, Türk dili, Türk dil bilgisi, eski Osmanlı Türkçesi gibi dersler olacaktır. Bu derslerden sizi zorlayabilecek olan aslında sadece Osmanlı Türkçesi diyebilirim. Eğer çünkü o Arap harflerini, Arapça, Farsça isim tamlamaları çok fazla var. Eğer daha önceden işte Kur'an okumayı biliyorsanız bu sizin için bir avantajdır. Çünkü aynı harfleri göreceksiniz ve en azından bir göz aşinalığınız olacak. Onun dışında daha önce bir İmam Hatip Okulu mezunuysanız yine bu sizin için, orada da Arapça dersi verildiği için yine bu sizin için bir avantaj olacaktır. Ancak bu saydığım şeylerle daha öncesinde pek fazla ilgilenmemişseniz yine Osmanlıca size biraz zor gelecektir ama bu konuda hiçbir sıkıntı olmasın. Çünkü öğretmenlerimiz, gerekli akademisyenlerimiz, bu eğitimi veren kişiler sizin için en iyisini düşünüyorlar. Zorlansanız bile önemli olan sizin isteğinizi görmeleri. Sizin yapmak istediğinizi görüyorlar fakat siz hala yapamıyorsanız yine notunuzu yüksek tutuyorlar. Not bakımından öğretmenlerimiz cömerttirler. Not konusunda da sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Yani tek aslında önemli olan şey kendinizi biraz daha bu bölüme vermeniz ve bu bölüme yatkınlığınız olmanız diyebilirim. Bunların yanında değineceğim bir diğer nokta ise Türkçe öğretmenliğinin atama durumu hakkında. Şu an ülkemizdeki çoğu öğretmenlik branşı gibi Türkçe öğretmenliğinde de aşağı doğru bir ivme mevcut atama sayılarında. Hatta yaklaşık yapılan son öğretmen atamasında 20 bin öğretmen atamasından sadece 500 kişiye yer verilmişti. Onun dışında ders saatleri daha daha az olup daha az ihtiyaç duyulan branşlara daha fazla atama yapılmıştı. Yani bu sadece öğretmenlik atamalarını etkileyen tek faktör yok. Birden fazla faktör var ama umarım yaklaşık bir 3-4 yıla kadar bu sorun da çözülecektir. Arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Herkesin hakkında hayırlısının olmasını istiyorum. Umarım herkes hak ettiği, istediği bölüme yerleşir. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum.